Hürriyet Mahallesi Kapalı Otopark ve Pazar Yeri projemizin temel atma törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Tabii kıymetli belediye başkanımıza bu yapmış olduğu hizmetlerden ötürü çok teşekkür ediyoruz.
Yine bir Kağıthane Belediyesi geleneği olan etkinliklerden yine bir temel atma programında buradayız.
Ben de böylesine güzel bir günde, güzel bir hizmete vesile olacak temel atma töreninde sizlerle birlikte olduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hoş geldiniz diyor, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.